Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bu videoda Ağır Sıklet Mart ayındaki maç takviminden bahsedeceğim. Tabii bu videoyu e, tamamen benim gibi tiryaki olanlar ancak izleyecektir. Mart ayında fazla maç yok. E, öncelikle onu söyleyeyim. O yüzden kısa bir video olacak ama e, gerçekten önemli maçları sizlere aktarıyor olacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, e, ekranımda da gördüğünüz gibi yedi Mart tarihinde D A Z N'da e, yayınlanacak bir karşılaşma var. Ricardo Brown, Colby Madison e, maçı olacak ağır sıklet. Ricardo Brown'u ben size kanalda en sert vuran e, ağır sıklet boksör olaraktan tanıtmıştım. Kendisi Oleksandr Usyk Tyson Fury maçı öncesinde Oleksandr Usyk'in de sparring partneriydi. Şu anda dünya sıralamasında seksen birinci sırada bulunuyor. otuz beş yaşında, iki sıfır iki boyunda Ricardo Brown. Amerikalı boksör Colby Madison'la e, Kanada'da maça çıkacak ve bu da D A Z N'dan yayınlanacak. Bunu da takip etmenizi öneririm. Hemen bir sonraki güne gidelim. sekiz Mart tarihinde Dardan Avdilaj Temur Memoyan'la karşılaşacak. E, bu herhangi bir e, kanalda yayınlanmayacak ama e, Dardan Avdilaj'ı sizlere göstermek istedim. yirmi dokuz yaşında, bir doksan boyunda ve şu anda Avusturya'nın en iyi boksörü olduğunu söyleyebilirim. E, bu boksörü de mutlaka takip edin. E, bu zamana kadar tek yıldızlı e, birkaç boksörle maç yapmış ama ben bazı maçlarını izledim. Fena değil, gerçekten iyi bir boksör. E, dolayısıyla Temur Memoyan da zaten yenilgisiz bir boksör. Onunla beraber e, maç yapacak. E, bunun da sonucunu takip ediyor olacağız. Bir sonraki maç gününe gidelim. on beş Mart tarihinde e, Nick Ball Doheny e, gecesi alt kartında Boma Brown ringe çıkacak. Boma Brown e, Frank Warren'ın boksörü. Hemen göstereyim onu da. beş maçının tamamını kazandı. üç tanesi knockout'la galibiyeti var. Ve e, iki yüz doksan yedinci sırada bulunuyor. Dünya sıralamasında yirmi dokuz yaşında, bir doksan beş boyunda Boma Brown. E, T N T Sports'tan onun maçını, e, daha doğrusu B T Sport'tan izliyor olacağız. E, gerçekten bugüne kadarki rakipleri çok önemli rakipler olmasa da e, bu Amin Boseta ve e, işte Phil Williams maçlarını ben izledim. E, değişik bir tarzı var Boma Brown'un. Onu da takip etmenizi öneririm. Evet, bir sonraki maç gününe gidelim.
on altı Mart tarihinde Amerika'da e, Thomas Carty ringe çıkacak. E, ilk defa Amerika'da maç yapacak Thomas Carty, İrlandalı boksör. E, ve İrlanda'nın zaten fazla boksörü yok. İki boksöründen bir tanesi ağır siklette e, Thomas Carty. Fena boksör değil, ne iyi ne kötü. Maçını izlemenizi öneririm. Amerikalı boksör Deon Calloway ile e, ringe çıkacak. E, Calloway tecrübeli bir boksör. E, tabii yaşı ilerledi. Thomas Carty'nin e, Amerika'daki Madison Square Garden'daki e, New York'taki bu maçını da takip etmenizi öneririm. Evet, bu video ile alakalı, e, maçlarla alakalı benim e, sizlere aktaracaklarım bu kadardı. E, Nisan ayının maç takvimini de yine sizlere paylaşıyor olacağım. Bu dört maçı mutlaka takip etmenizi öneririm. Sizler de e, herhangi bir maç haberi aldığınızda lütfen onları da bizlere yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Benim gözümden kaçan bir maç varsa e, sizler de bunları bilgi olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.